Şimdi ben İngilizceyi biliyorum sandım. Ondan dolayı hiç danışman manışman falan filan yok. Üç tane doktora dersi aldım. Syllabus dedikleri o akışı veriyorlar sömestr içerisinde. Hangi günde neler olacak, ne kadar okuyacaksın falan. Yani haftalık okuma iki yüz sayfayı falan buluyor. Doktora dersi bunlar. Boru değil ve Amerikalılarla beraber giriyorsun. Ben oturdum masaya, çalışmaya başladım. Saatte üç sayfa okuyorum. Bir düşündüm ulan yirmi dört saat okusam, ben uyumasam, yatmasam, yemesem, okusam mümkün değil o sayfaları bitirmem. Birdenbire paniğe kapıldım, depresyona girdim. Dedim ben mümkün değil bitiremem bu doktorayı. Atacaklar beni. İştahım kaçtı, uykum kaçtı. Başladım düşünmeye. Mukaddem mahallesinden gelmişsin lan, buradasın. Doktora öğrencisisin. Seni atıncaya kadar burada dur. İngilizce öğren. Öğrenebildiğin kadar öğren. Bırak. Mücadele et. Bir derin nefes aldım. Yüzümü yıkadım. Oturdum. Üç tane sözlük. Türkçeden İngilizceye, İngilizceden Türkçe'ye, İngilizceden İngilizceye okumaya başladım. Bir saatte bir sayfayı bitiremedim. Hiç dert değil. Anlayabiliyor muyum? Bir kelime veriyorlar. O kelimenin sülalesini öğreniyorum. Bir ay sonra baktım. Saatte on altı on yedi sayfa okumuşum. Hepsi pırıl pırıl. Sömestr bitti. Bir kurstan A, iki kurstan B aldım. Başkasının senden beklediğini değil. Sen elinden gelenin en iyisini yap, yaparken şevkle yap.